Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi hız problemlerinde, e, kalmıştık. Söz verdiğim gibi T Y T'ye devam ediyorum. E, test birden hemen başlayalım. Şimdi birinci soruda A ve B kentlerinden birbirine doğru V bir ve V iki hızlarıyla aynı anda hareket eden otomobil ve bisikletli C noktasında karşılaşmışlar. Yani şimdi V iki ile çıkan araç burada V iki çarpı T yolunu gelmiş. V bir ile çıkan araç da V bir çarpı T yolunu gelmiş. Tamam, şu anda ikisi de C noktasındalar. Sonra diyor ki karşılaşmasından sonra hızını iki katına çıkaran bisikletli ve hızını sekiz katına çıkaran otomobil aynı anda karşı kentlere ulaşmıştır. Şimdi burada V iki hızıyla giden bisikletli hızını iki V ikiye, V bir hızıyla giden otomobil de hızını sekiz V bire çıkarmış. Peki aynı anda mı gitmişler karşıya? Evet. O zaman ifadede şunu söyleyebilir miyim? sekiz V bir hızıyla T saatte buradan buraya gelmiş. Yani V iki çarpı T'lik bir yolu kat etmiş. Peki diğeri de hemen, e, iki V iki hızıyla dedim çarpı yine T zamanda bu sefer V bir çarpı T'lik yolu kat etmiş. Peki şimdi bu ifadede birbirlerini oranlayalım istiyorsanız T'ler gitsin. E, yukarıda ne oldu? sekiz bölü iki, dört. Yani dört tane V bir bölü V iki neye eşitmiş? T'ler gittiğinde V iki bölü V bire. İçler dışlar da ne oldu? E, dört tane V birin karesi eşittir. E, V ikinin karesi oldu mu? E, bana V bir bölü V ikiyi sormuyor mu? Her tarafın kökünü aldığımda bu ifadede iki tane V bir V iki olacak. Yani V bir bölü V iki ifadesi sonucu bir bölü iki olarak karşıma çıktı. E, birinci sorumuzun cevabı da A seçeneği oldu. Evet, şimdi ikinci sorumuza bakalım. Dünyanın en hızlı kuşu olarak bilinen gökdağ kuşu saatte yüz seksen kilometre hızla uçmaktadır. A şehrindeki gökdağ kuşu bu şehirden bin iki yüz kilometre uzaktaki B şehrine gidip dönecektir. B şehrinden A şehrine doğru saatte altmış kilometre hızla rüzgar estiğine göre gökdağ kuşunun bu gidiş dönüşü en az kaç saat sürecektir diyor bana. Şimdi gençler bakın, bu ifadede giderken rüzgara karşı, dönüşte rüzgarla beraber geliyor. Yani giderken rüzgara karşı gittiği için rüzgar hızını ister istemez aşağı indirecek. Peki dönüşte rüzgarla beraber geldiği için rüzgar da hızını ister istemez daha ileriye götürecek. Peki şimdi bu ifadeye göre hemen, e, bu kurdu, yani dediğimiz denklemi bir kuralım bakalım. Şimdi yüz seksen, hemen dedim ki yüz seksen hızı neydi rüzgarın, altmış değil mi? Evet, bu altmış çıkardım çünkü hızını azaltacak. Rüzgara karşı yüzüyor. Şey, yüzüyor diyorum, uçuyor. Genelde bu yüzme problemlerine gelir ya.
E, çarpı T saatte ne geldi? bin iki yüz kilometrelik bir mesafe. Yani yüz yirmi çarpı T ifadesi, hemen dedim ki bin iki yüz kilometre. E, T buradan ne yaptı gençler? on. on saatte gitti. Şimdi geldik dönüşe. Dönüş yaparken ne yapıyorduk? Dedim ki rüzgarı arkama aldım. E, yüz seksen artı altmış çarpı T ifadesi bin iki yüz. E, bu ifadeye göre iki yüz kırk çarpı T ifadesi bin iki yüz ise e, buradan T ne yapacaktır? Dönüşte beş saat döndü. Niye? Çünkü rüzgarla beraber döndü. E, bu sebepten dolayı toplam ne oldu? on artı beşten on beş oldu. İkinci sorumuzun cevabı da D seçeneği dedim. Evet, şimdi hemen üçüncü sorumuza bir bakalım. Diyor ki şekildeki arabayı Serdar tek başına kırk metre bölü dakika hızla çekebilmekte. Onur tek başına on metre bölü dakika hızla itebilmektedir. Bu arabayı bir kilometre uzaklıkta depoya götürürken yolun bir kısmını Serdar tek başına çekmiş, kalan kısmında ise Serdar çekmiş, Onur itmiş, yani birlikte. Şimdi e, buradan başlamış. Onur'un hızının ne olduğunu biliyoruz biz. E, on metre bölü dakika, yani şimdi bu ifadeye göre dedim ki itme hızı on metre bölü dakika. Serdar'ın çekme hızı ise kırk metre bölü dakika olduğunu biliyorum. Peki x eşittir V çarpı T ifadesinde burada V belli. E, x'lerin belli bir kısmını e, Serdar tek başına çekmiş. Belli bir kısmını Onur'la beraber gitmiş ise gençler ne yapıyoruz? Şimdi çok dikkatli. Dedim ki x kadarlık bir kısmı Serdar ve Onur birlikte gitsinler. on artı kırk, çünkü birinin hızı on, birinin artı kırk olduğu için ikisi e, daha deminki şey mevzusu gibi değil mi bu? Kuş rüzgar arkasına aldı. Serdar da Onur'la beraber gidiyor. Tamam. Peki yolun geri kalan kısmı. E, yol bin kilometre değil miydi? Ama bana hangi cinsten vermiş? Metre cinsinden. O yüzden dedim ki hemen yolun geri kalan kısmı bin eksi x bölü, ama yolun geri kalan kısmını yani e, x'lik kısmını beraber gitmişti ya, tek başına çekmiş Serdar. Hemen bu ifadeyi de kırk dedim ve bu bana neyi verecek? E, x, v'leri kullandığıma göre bana zamanı verecek. Kaldı ki sorunun sonunda neyi vermiş? E, zamanı vermiş. Eşittir yirmi iki dakika dedim. Şimdi bu ifadeye göre hemen eşitlemeleri yapalım. Burası elli olduğu için burayı dört ile hemen burayı beş ile genişlettiğimde e, burası ne oldu? dört x artı beş bin eksi beş x. Peki burası iki yüz olduğuna göre iki yüzü de karşıya attığımızda dört bin dört yüz olduğunu gördüm. Peki burası altı yüz değil mi? Eşittir. Burası eksi x. X'i karşıya attık. altı yüzün x olduğunu gördük. Demek ki E, şu x dediğimiz mevzu neydi? on artı kırktı. on artı kırk neydi gençler? İkisinin birlikte yaptığı iş zamanı aslında. Peki Onur arabayı kaç dakika gitmiştir diyor. E, Onur burada iş yapıyordu zaten. Peki hemen altı yüzü elliye böldüğümüzde e, Onur'un kaç dakika iş yaptığını gördük. on iki dakika iş yaptığını burada bulmuş olduk. Üçüncü sorumuzun cevabı da D seçeneği oldu. Evet, şimdi dördüncü sorumuza bir bakalım. Diyor ki bir trenin en ön noktasının Erkan'ın yetiştiği anın görüntüsü şekilde verilmiştir. Tamam, şimdi e, bu ifadede Erkan'ın diyor şu e, en önde yetiştiği mesafe. Erkan ise onunla koşuyormuş. Tren elli ile gidiyormuş. Çok güzel. Tren ve Erkan aynı doğrultuda ve aynı yönde gidiyorlar. Tren uzunluğu iki yüz metre gibi biliyorsunuz tren sorularında e, trenin boyunu da devreye katmamız gerekecek. Kaç saniye sonra trenin en arka noktası e, Erkan'ı yetişir. Yani tren şuraya geldiğinde diyor bu arka noktası Erkan'a yetişecektir diyor. Erkan da şu anda e, burada olsun. Çok da Erkan'a benzemedi ama. Heh. E, ama tren burada ve trenin arka noktasından bahsediyor. Doğru mu? Şimdi aradaki mesafenin de ben ne kadar olduğunu, x gibi bir mesafe olduğunu hemen söylersem en azından şunu söyleyebilirim. Şimdi buradaki x mesafesi Erkan onla gidiyorsa t zamanda on çarpı t'lik bir mesafe. Aynı zamanda trenin de oraya geldiği mesafeye bakacağız ama tren bir de kendi boyu kadar o x'in önüne geçtiği için e, ne yapılması gerekiyor? X artı hemen dedim ki sıfır nokta iki. Niye sıfır nokta iki? Çünkü iki yüz metre sıfır nokta iki kilometre ifadesi olacak. Niye kilometreye çevirdik? E çünkü gençler bize verilen ifadelerin hepsinde kilometre bölü saat e, cinsinden verilmiş. Tamam. E, bu ifadede hemen dedim ki bu e, eşittir elli çarpı t. Çünkü trenin hızının elli olduğunu bildiğimden elli çarpı t ile beraber gideceğini hemen söylüyorum. Peki şimdi bakalım. Şu iki ifadeyi bir tartalım. X eşittir on t olduğu için hemen buraya bir on t yazdığımda on t artı sıfır nokta iki ifadesi elli t ise hemen bu ifadeye göre kırk t ifadesi sıfır nokta iki olacak mı? E, t ifadesi ne oldu buradan gençler? sıfır nokta iki bölü kırk olsa hemen virgül sağa bir sıfır sağa t ifadesi buradan ne yaptı? bir bölü iki yüz, e, yaptı. E, değil mi? bir bölü iki yüz saat. Doğru mu? bir bölü iki yüz saat. Ama bana ne diyor? Kaç saniye? E şimdi gençler bir bölü iki yüz saat ifadesini ben, e, bir saat altmış dakika bir dakika altmış saniye ile çarptığımda e, bu hatta şöyle yapalım ilk önce sıfırlar bir gitsin. E, yukarısı otuz altı aşağısı iki. E, otuz altı bölü ikiden e, cevabın ne olduğunu gördük. on sekiz olduğunu gördük. E, dördüncü sorumuzun cevabı da buradan D seçeneği oldu.
Evet, şimdi beşinci sorumuza hemen bir bakalım. Diyor ki yüzeyi dikdörtgen şeklinde olan bir havuz kırmızı renkli iki halat ile ve dikdörtgen biçiminde dört kulvara ayrılmış. A, B, C ve D noktalarında bulunan birer yüzücü şekilde belirtilen hızlarla en kısa yoldan kendi kulvarının karşı kenarına e, yüzeceği bir gösteri yapacaktır diyor. Tamam. Şimdi dedim ki bak kulvarın en azından şurasının bir x e, olduğunu, şurasının y olduğunu hemen bir söyleyeyim. En azından mesafeyle ilgili olacağı kesin. C noktasından hareket eden yüzücü gösterisini tamamladığı anda. Tamam, yani diyor ki V hızıyla çıkan yüzücü x eşittir V çarpı T olduğu anda, güzel. Ne diyor? A noktasından hareket eden yüzücü gösterinin yarısını tamamlıyor. Yani y'lik mesafenin y bölü ikilik kısmını iki V hızıyla yine t zamanda tamamlıyor. Doğru. E şimdi ne yaptık? Bunları bir oranlayalım. E burada V'ler gitti, T'ler gitti. iki yukarı çıktı. E, içler dışlar çarpımı tabii iki x eşit iki x bölü y eşittir bir bölü iki ifadesi ise e, içler dışlar dört x ifadesi ne yapacaktır? Eşittir y ifadesi e, yapacaktır diyorum. dört x eşittir y. Dursun cebimizde. Tamam. Şimdi devam edelim. E, buna göre diyor B ve D noktalarındaki yüzücüler aynı anda hareket etseydi D noktasından hareket eden yüzücü gösterisini tamamladığında, şimdi e, D noktasından giden göstericinin zaten gideceği mesafenin ben x e, birim olduğunu biliyorum. Çünkü karşıya yazmıştık. Hemen dedim ki x eşittir. E, burada iki V çarpı t zamanda diğeri e, ne kadar tamamlayacaktır diyor. Dedim ki A kadar tamamlamış olsun. A kadar gitmiş olsun mesafe olarak. Hangi hızla? V hızla çarpı t. Şimdi ben bunları oranlayınca x bölü A ifadesinin de ne olduğunu gördük? iki olduğunu. Yani x ifadesi neymiş? iki A'ymış. E buna göre A ifadesi neymiş gençler? X bölü iki ifadesiymiş. Tamam. Peki bana diyor ki e, yüzücü gösterisinin kaçta kaçını tamamlardı? Gençler B noktasından çıkan yüzücünün gideceği mesafe y kadarlık bir mesafe değil mi? Peki bu y ifadesi dört x değil miydi? Hemen buraya ben yazayım. Y ifadesi dört x eşit bir hamlemiz vardı. Burada bulduk. Peki bu dört x'lik mesafenin a kadarını gitmişti. Yani x bölü iki kadarını gitti. Hemen bunu da yazdım. Diyor ki kaçta kaçını tamamlar? E ifadede x bölü ikiyi dört x'e böldüğümüzde Net bir şekilde bir bölü sekizini tamamladığını hemen göreceğiz gençler. Hani birazcık böyle yavaş yavaş sakin sakin yapıldığında olacak. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki pistin A köşesinden Esin ve C köşesinden Nesrin. Tamam. Şimdi buradan Esin e, yola çıktı. Peki aşağıdan da kim yola çıktı? Dedim ki aşağıdan da Nesrin yola çıktı. E, Esin A B yolunu, Nesrin ise C D yolunu koşacaktır. E ve F noktalarının köşeleri uzaklığı şekilde gösterildiği gibi aynı zaten. Esin saatte dört kilometre, yani şuradan e, çıkan Esin'in hızı saatte dört kilometre. Buradan çıkan Nesrin'in ise hızı saatte altı kilometre. Tamam, devam ediyoruz. Diyor ki Nesrin Esin E noktasına, Nesrin F noktasına geldiğinde, yani Esin buraya geldi, Nesrin de buraya geldi. Bir kere buraya gelirken e, kaç dakika geçti? E şimdi buraya gelirken hemen x bölü dört e, bu Esin'in geçtiği dakika. X bölü altı da e, bu da kimmiş e, gençler? Değil mi? Nesrin'in. Evet. Bu kadar bir süresi geçmiş buraya gelene kadar. Biri x bölü dört değil mi? Hani biri e, x bölü dört kadar bir süre. Biri de x bölü altı kadar bir süre içerisinde e, buraya kadar gelmişler. Çok güzel. Peki diyor ki geldiğinde her bir koşucu diğerinin hızında koşarak yollarını tamamlıyor. Yani bu sefer şuradan itibaren e, Esin altı ile koşacak. Buradan itibaren de Nesrin dört ile koşacak. Bu sefer de diyor ki eğer aynı yol, bu yoldan bahsediyor şimdi bu tamam. Hani en azından e, ifadeyi bir söylemiş olduk. E, değil mi? Hani bu ifadede. Burası x, şurası y, pardon ya. Bak şimdi. Şurası x, şurası altı ile geldi değil mi? X kilometre, x kilometre. Evet. E tamam. E, biri x bölü dört ile gidiyor. Yani şöyle yapalım. Ya ayrı ayrı yazmayacağım. Tek tek yazayım. S'ini bitireyim. Hani şöyle yapacaktım ben yine. X bölü dört artı e, yine x bölü altı olsun. Problem yok ama bak şu dursun. Hani niye sildiğimi de bir söyleyeyim. E, burada mesela x bölü dört S'in artı y bölü altı S'in x bölü altı Nesrin artı y bölü dört Nesrin artı iki, çünkü iki saat fazla. Değil mi? iki saat fark varmış arada. He yukarıda bunu yapıp e, karşı tarafa işte y bölü dört, y bölü altı tarzını yapıp ikiyi buraya ekleyip bunları karşıya atıp gene eksili artılı bir ifade yapacaktım. Onu söyleyeyim. E, ama madem bir yol gidiyor şöyle bir şey söyleyelim. Şurasının ben e, kim olduğunu biliyoruz hemen. Burası dedim ki bak burası Esin'in geldiği yol. Peki burası kimin geldiği yol? Burası da Nesrin'in geldiği yol. Değil mi? İkisi mesafe.
Ee, şimdi ifadeye baktığımda bana ne diyor? X eksi y farkını sormuş. E gençler hepsini bir yere aldığımızda ne olacak ifademde? E şimdi x bölü dört e, eksi x bölü altı artı y bölü altı eksi y bölü dört ifadesi neye eşit? ikiye. E güzel. Şimdi şu e, ifadeye baktığımda bak şu iki ifade ne geliyor? X eksi y bölü dört geliyor. Peki şu iki ifade ne geliyor? Eksi desem x eksi y bölü altı gelecek. Hani eksi oldu. Önündeki sayıları terse çevirdim. E, bu ifade iki ise e, bunu üç ile e, bunu iki ile yaptığımda yukarısı üç x eksi üç y. Hemen yan taraf eksi iki x artı iki y. E burası on ikiyi karşıya attım yirmi dört. E gençler burada x eksi y ifadesi net bir şekilde yirmi dört olarak karşıma çıktı. E buna göre de altıncı sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Şimdi yedinci sorumuza bir bakalım. Şekilde verilen yolun en başından yola çıkan bir araç şekilde gösterilen levhaya kadar sabit bir hızla gelmiş. Şimdi şu yolu şöyle e, düz bir halde çizelim de bir görelim orada gençler. E, şimdi levhadaki uyarıya göre yola devam eden araç yolun tamamını elli iki dakikada tamamlıyor. Aracın levhaya kadar geldiği yolun uzunluğunun tüm yolun uzunluğuna oranı üç bölü beştir diyor. O zaman ifademi şöyle bir şey yapsam. Desem ki şuraya gelene kadar ki mesafe üç x, buradan sonrası iki x. E, tamam çünkü diyor ki aracın levhaya bak, levha da burada. Yani şuradaki e, noktanın ne olduğunu biliyorum, levha. Şimdi üç x'in beş x oranı üç bölü beş olduğunu söylemiş. Hızınızı üç bölü iki katına çıkarın demiş. Yani burada e, hızıma başladım iki v ile. Burada üç bölü iki katına çıkar deyince de burada da üç v'ye çıkarmam gerekiyor. Peki şimdi bu mesafede aldığı e, dakikaya baktığımda çünkü elli iki dakikada tamamladığını bana söylemiş. Dedim ki bu aradaki dakika üç x bölü iki v artı. Peki buradaki iki x bölü üç v. E burayı üç ile burayı iki ile üç çarpı üç x dokuz x iki çarpı iki x dört x alt taraf ne? altı v. Değil mi? Yani en azından bu ifadeyi söyledim ve bu ifadenin de bize ne olduğunu söylemiş? elli iki dakika. Çünkü burada bulduğum benim süre x bölü v. E t'ye eşit değil mi? E şimdi bu ifadeye göre ne oldu? Hemen on üç x bölü altı v ifadesi elli iki ise elli iki ile on üç sadeleşti dört. Demek ki x ifadesi neye eşitmiş? Hemen buraya yazdım yirmi dört v'ye. Hay hay. X yirmi dört v. Şimdi araç levhadan sonra kaç dakika yol gitmiş? Levha burasıydı. Değil mi? Peki levhadan sonra e, hızı neydi? üç v değil miydi? Hemen üç v çarpı t. Değil mi? üç v çarpı t eşittir. X yapacaksa ve o x ifadesi iki x ise e biz de x'in yirmi dört v olduğunu bulduk ya. Buradaki x'in yerine yirmi dört v yazdığımda eşitliğin sağ tarafının seksen dört v olduğunu, e bu tarafta üç v çarpı t olduğunu, v'ler gittiğinde t ifadesinin kırk sekiz. Heh. T ifadesinin buradan on altı dakika çıkacağını, e, cevabında B olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani tek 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 ve sadece, e, yaptığımız işlemler ne ki ya? X eşittir V çarpı T formülünün yansıması. Yani farklı ekstra bir düşünce yöntemi yok. X eşittir V çarpı T. Bu kadar. Hani bunu yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. E, yedinci sorumuz da B oldu. Evet, son sorumuz gençler testimizde. Şimdi bu son soruda şöyle bir şey var değil mi? Kesinlikle tren artı tren ne ya? Tren artı tünel bu x'i değil mi? Bu x'i oluşturuyor. Ee, V çarpı T ifadesini bir yazmak gerekiyor. Şimdi tren ne diyor bana burada? Trenin boyu tünelin boyunun iki bölü üçü. Yani ben burada e, tünele, tünelin boyuna ben eğer üç x dersem e, trenin boyu buradan ne olacaktır? Hemen iki x olduğunu net bir şekilde söyledim. Demek ki gideceği mesafe beş x. Çünkü diyor ki yetmiş iki kilometre bölü saatle bu tren tüneli iki buçuk dakikada geçtiğine göre, yani son artık en arkadaki noktası da bu tüneli terk ediyor diyorum. E şimdi, e, toplam, şimdi tren tünelde bu olduğunu hemen bir yazalım gene. Bunu hatırlatmakta fayda var. Unutuluyor bazen. Şimdi, e, neydi? beş x değil mi yol? Peki yetmiş iki kilometre ama dakikaya uu, kilometre. En başta şöyle bir şey mi yapacağım? yetmiş iki kilometre çarpı kaç metre? Çünkü metre bölü dakikaya çevirmem gerekiyor. E peki bir saatte kaç dakika? altmış dakika. Peki bunu neyle çarpacakmışız? Bunu iki buçuk dakikayla çarpacakmışız. Çünkü iki buçuk dakikada çıktığını bana söylüyor. Doğru değil mi? Peki şimdi bu ifadeye baktığımızda ne görüyoruz? Şunlar gitti. Burası iki. Bunlar gitti. Burası hemen otuz altı. otuz altı ile altmış sadeleşti. E burası on oldu. Burası altı oldu. E bin ile on sadeleşti. Burası da yüz mü oldu? Değil mi? Peki bir altı kaldı. E demek ki x ifadesi buradan neymiş gençler? altı yüz değil miymiş? Tamam, x ifadesi altı yüz. Bana sorduğu soru ne? Trenin boyu. Peki trenin boyu neydi? iki x. E, x altı yüz ise demek ki trenin boyu kaç metreymiş gençler? bin iki yüz metreymiş dedim. sekizinci sorumuzun cevabı da e, buradan C seçeneği oldu. Evet, karma test birde bitti. ikide görüşürüz.